Hayat bir sudur, iç iç kudur derken sabah ol derkenden hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir cezalı video ile daha karşınızdayım. Serilerimin arasında en çok para harcadığım ama en az like aldığım seri. İnatla da devam ediyorum. Çünkü biliyorum ki bu seride bir şeyler yanlış gidiyor. O yüzden ufak bir rotasyonel değişiklik yapıyoruz serimizde. Artık çark çevirmeyeceğim. Bizzat cezalarımı sizlere soracağım. Bunu da Instagram'ın hikaye story özelliğiyle yapacağız. Zaten video sırasında göreceksiniz. Burayla kafanızı çok karıştırmak istemiyorum. Dün arkadaşlar TikTok'ta canlı yayın açmayı öğrenmiş oldum. Öylesine TikTok'ta gezinirken ulan dedim şu canlı yayın butonuna basayım hele. Belki bir 5-10 kişi izler. 1-2 keyif yaparız, geride kaçarım dedim. Ulan bir yayın açtım, 130 kişi beni izliyor. Şaşırdım böyle. Herkes diyor ki abi seni tanıyoruz. O zaman dedim arkadaşlar madem TikTok'ta bu kadar tanınıyoruz, yarın bir daha yayın açalım. Ve bunu da size buradan hatırlatmak istedim. Bugün saat 18.00'da TikTok'ta yayında olacağım. TikTok hesabımı hatta size şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Süleyman Serin olarak aratıp bulabilirsiniz. Hatta ben açıklamaya linkini de bırakıyorum. Takibinizi yapıştırın. Bizi buralarda yalnız bırakmayın. Buranın ekosisteminin içinden geçelim. Kemik tayfa gelsin, yıkalım ortalığı gitsin. Dün habersiz 130 kişi izlediyse bence bugün arkadaşlar şöyle bir 250-300 kişileri görürüz diyorum. Yakar yıkarız ve şimdi videomuza başlıyoruz. Acı çekme zamanı. Arkadaşlar konseptimizdeki değişiklikle beraber artık 3 farklı kostümü size challenge'ı almadan önce göstereceğim ve bunu anket yoluyla Instagram'dan soracağım. Bu arada Instagram linkimi açıklamaya bırakıyorum. Bundan sonraki bu videolara sizler de Instagram'daki anketlere katılarak yön verebileceksiniz. 3 farklı kostümü şu an için belirliyorum. Gala Mortis şıklar arasında olacak, size soracağım dediğim gibi. Bir de arkadaşlar 2 tane Süper Ender kostümü hemen hızlıca göstereyim yine. Domuz binicisi Carl ve Mareşal Ruff. Arkadaşlar challenge'ı kaybedersem bu üçünü size ankette soracağım. Artık ne seçerseniz diyorum ve şimdi challenge'ımıza gelelim. Challenge'ımız Pro Adana YT'den gelmiş. Abi görev, istediğin karakterle savaş topuna gir. Bir gol atamazsan çarkı çevir. Artık çarkı çevir değil de anket diye belirtebilirsiniz. Yorumlarda görevlerinizi en çok like alanları yapmaya devam edeceğim. Hemen göreve geçelim. Vallahi arkadaşlar savaş topu haritasında garanti gol atacak karakter varsa o da Sandy'dir kardeşim. Güzel bir şekilde randomlarla girişimizi yaptık. Bakalım Sandy ile bir golü atıp bu işten sağ çıkabilecek miyiz? İlk baştaki görevimiz biraz kolay açıkçası. Kazanayım abi, şöyle güzel bir başlangıç yapalım. Zaten bundan patlarsak daha herhalde biz win-win alamayız. Görevleri tamamlayamayız. Şöyle abi çaktırmadan ilerleyelim. Ufak ufak ultilerimizi aça aça. Sandy'cim bana bir help bro. Help bro, yes. Tamam, ultiyi açtıktan sonra aksesuarla. Oğlum bu aksesuar hangi aksesuar? Lan bu aksesuar ne? Yanlış aksesuar takılıymış. Yok lan doğruymuş, pardon. Oğlum boşu boşuna action verdim. Atmayın lan golü, dur bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle bir şey yaptım. O da gidici gibi. Abicim ultilerin içinden geçtik. Reis golümüzü Atamıyor. Oy! <laughs> Mortis'in rezil hareketinden dolayı golümüzü attık abi. Görevi tamamladık. Bundan sonra arkadaşlar zaten pek bir önemi yok. Maçın sonunu gösterelim. Diğer göreve hızlıca geçelim. Arkadaşlar golümüzü de attık. Şu anda görevi tamamladığımıza göre anket açmamıza gerek yok. Hemen bir sonraki göreve geçelim. Bir diğer görevimiz Enes Tosun 510'dan gelmiş. Abi görev Lily ile tek hesaplaşmada ne yapmış? Aksesuar kullanmadan birinci ol, olamazsan çarkı çevir demiş. Hemen Lily'yi seçiyorum ve kemik olaraktan da ayrıyetten belirtmiş. Arkadaşlar yine bu videonun bu dakikasını etiketleyerek sizler de kemik tayfa olduğunuzu, videoları izlediğinizi bana gösterebilirsiniz. Belki yorumlarınızda pozitif ayrımcılık yapıp seçebilirim. Şimdi geçelim. Bu benim destek hesabım olduğu için bazı karakterlerimizin seviyesi yetersiz oluyor. O yüzden dikkat etmem gerekiyor. 9 seviye bir Lily ile giriyorum. Aksesuarımız yok. Yasak. Aksesuar kullanamıyorum. Bu birazcık sıkıntı olacak bana. O yüzden yük almam lazımdı ama maalesef yük alamadım. Sadece şuradan bir yük ve internetim ama şarjım bitiyor. Daha da kötü olabilecek bir şey var mı acaba şu anda video sırasında? Yükleri toplayalım abi. Hiç aksesuar basmadan win almam lazım. Ulti alırsak belki şu elemandan işe yarayabilirim. Tamam. Şunu biraz dodge'layabilir miyim? Oğlum 5000 vuruyor. Ne yapıyorsun? Yavaş lan. Dur, zorlayacağız. Patlamayalım. Allah senin belanı vermesin. Dur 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 dur. Hayır. <laughs> Saçmalama. Çok kötü oldu bu. Başaramadık. Anket hemen hızlıca açalım abi. Arkadaşlar şu anda cezalı bir videodayız ve cezamı sizler belirleyeceksiniz. Ekrana görmüş olduğunuz bu kostümler arasından ankette hangisini almamı istiyorsanız yapıştırın gelsin. Mortis mi, Raf mı yoksa Carl mı? Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi ekranı hazırladım ve bakalım sizler ne seçeceksiniz. Anket sonuçları için 2 dakika bekleyeceğim ve sonucu göreceğiz. Arkadaşlar 2 dakika bekledim ve sonuçlar şu an için Mortis kostümü üzerinden gidiyor. Açıkçası buna sevindim. Ender kostümdü. O hoşuma gitti. Hemen Mortis alalım o zaman. Bu Mortis kostümü de benim Enderler arasındaki son Mortis kostümü. Yani Enderler bu şekilde bitmiş oluyor. 1000 jetona bunu satın almış olduk. Buraya kadar gelmişken hatta bunu da şimdi seç diyelim. O halde bu sefer yine görevimiz için 2 kostüm belirliyorum. 2 süper ender, bir tane destansı seçeceğim. Sizin tamamen inisiyatifinizde olacak. Bunun için B-Byte'ı seçiyorum bir kostüm olaraktan. Yine arkadaşlar Mortis sahilde güzel bir kostüm. Bunu da yine şıklara ekleyeceğim ve bir tane de destansı seçelim abi. Bölüm sonu Rico'yu da yine şıklara koyacağım. Bakalım siz neyi seçeceksiniz. Arkadaşlar bir diğer görevimiz Usta Eray'dan gelmiş. Mortis ile tek hesaplaşmaya gir. Sadece dash ile ilerleyebilirsin. Hareket etmeden ilk 3'e girmeye çalış demiş. Ben de bu görevi tamamlamak için gireceğim. Zor ve garip bir görevmiş. Bakalım başaracak mıyım? Arkadaşlar şimdi hareket etmemiz yasaksa abi dash ilerleyeceksek çok çaktırmadan çalılarda gezmemiz gerekiyor. Aha bir tane daha Mortis var. Şunu arkadaşlar şöyle bir kalp atayım. Reis. O da mı hareket etmiyor? Ne yapıyor lan? Sadece dash atıyor. Tamam şöyle gidelim abi çaktırmadan. Burada bayağı bir yük varmış. Bu yükleri alır mıyız sizce? İlk 3'e girmem gerekiyor. İşim zor. Alıp kaçacak gibi ya. Ne diyorsunuz? Tamam abi bunu da alır mıyım? Hadi. Bu Mortis benim olayımı anladım acaba ya. Şöyle bir kalp atayım abi. Adam vallahi benim yanımda takılıyor arkadaşlar. Çok iyi. Tamam abi şöyle bir ilk 3'e girmem gerekiyor. Biraz pusalım. Bakalım bana yardım edecek mi bu Mortis? Bu çalı gayet güzel abi. Burada birazcık yatalım. Bakalım 5 kişi ölecek mi? Ölürse Mükemmel olur. Hiç hareket etmeden görevi tamamlamış olacağız. Bakalım. Eyvah, birisi benim yerimi gördü abi. Buraya deş atıp duruyor. Hayır yapma ya. Oğlum gördünüz mü Mortis'in yaptığını? Adam benim için kendisini feda etti. Üzülüyorum ama yapacak bir şey yok reis. Hadi iki kişi daha ölsün. Alan vurmaya başladı. Cordelius bana mı gelecek? Hayır. Hayır. Yapma ya. <laughs> Çok kötüsün. Alçak Cordelius. Arkadaşlar ben yine bir görev kaybettim ve size bu anketi sormam gerekiyor. Ekranda görmüş olduğunuz kostümlerden Mortis, Bea ve Rico arasında hangisini almam gerekiyor? Bir önceki hikayemde en ucuz kostümü seçtiğiniz için de teşekkür ederim efendim diyorum. Bakalım bunda da aynı performans sergileyecek misiniz? Arkadaşlar yine bu şekilde bir ekran hazırladım. Anketi gönderiyorum. 2-3 dakika bekleyeceğim. Bakalım siz bu sefer ne seçeceksiniz? Arkadaşlar şu şekilde sonuçlara artık bakabiliriz. Bu arada hikayelerimi biraz daha beklesem çok daha fazla kişi katılır ama anket sonuçları çok değişmez. Mesela az öncekine şu anda daha fazla oy geldi ama hala Mortis önde. Burada gördüğünüz gibi şu an 25 kişi oy kullanmış ve bunun %52'si Rico'yu al demiş. Ulan yaktınız beni lan, destansı kostüm. Hemen gidip alalım onu. İşin kötü yanı ne derseniz tabii ki arkadaşlar kaybettikçe bir sonrakinde çok daha değerli kostümleri artık ankete koymaya başlayacağım. Şu an için mesela Rico'yu koyuyorum ve Rico'yu satın aldım. Ve bu sefer arkadaşlar ankete inanılmaz pahalı gizemli kostümleri koyacağım. Yani direkt olaraktan elmas alınabilen kostümler. İki tanesini oradan seçtim. Hatta şöyle arkadaşlar bir tanesi özel teklif olan bu Frank'in kostümünü koyuyorum. İkincisi yine elmas alacağımız bu işte Dracula kostümü. Bir tane de yine arkadaşlar belki insafa gelirsiniz deyip destansı bir kostüm seçelim. Ay muhafızı Chester yeni gelmiş abi. Güzel akar. Bir de bunu koyalım. Bakalım hangisini seçeceksiniz. Hatta belki görevi tamamlarım, böyle bir şey gerek kalmaz. Bir diğer görevimiz Legendary alttan tire 11'den gelmiş. Abi savaş topunda Poco ile 5 kill alamazsan çarkı çevir demiş. Poco nerf diyoruz. Bakalım başaracak mıyız? Bu arkadaş benim Poco'da ne kadar pro olduğumu unutmuş herhalde. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar 5 kill alacağız. Ben bu görevi tamamlayacağımı düşünüyorum. Bakalım başaracak mıyım? Poco ile son vuruşları yapıp bir şekilde killleri alacağım. Hasarım düşük olsa bile taktiksel oynayarak bunu başarabilirim diye düşünüyorum. Bakalım abi, hatta şunu alarak başlayayım şöyle bir kill. Gayet güzel abi. Oh vallahi bu görevi yapacağız inşallah. Hadi bak. Maç uzarsa işime gelir. Şunu abi alırsam 2 oldu. Gayet güzel. Abi o kill'i çaldırmayalım bu arada. Tamam, o kill bana saydı. 3 oldu. Hop, 4. kill'imi aldım. Son kill'imi almak istiyorum ve görevi burada tamamlayacağım inşallah. Abi 4. kill geldi babalar gibi be. Hem de 6 kill aldık. Sıkıntı yok ama golü yiyebiliriz. Neyse ben bu maçı sonlandırıp geliyorum. Görevi tamamladım zaten. Vallahi arkadaşlar maçı kaybettik ama çok da önemli değil. Kill sayımız gayet bizim için yeterliydi. Hatta kill'i göstereyim. 9 kill almışım babalar gibi be.
Geçelim diğer göreve. Bir diğer görevimiz Memo 1903'ten gelmiş. Savaş topunda yıldız oyuncu olamazsan çarkı çevir demiş. Abi yıldız oyuncu olmak için bizim kesinlikle yüksek bir hasar ihtiyacımız var. Surge bunun için uygun karakter diye düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izleyenler lütfen abone değilseniz bir aboneliğinizi alırım. Aboneyseniz de bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Dünkü videoda abone olun demişim 222.000 olacağız diye ve sizler bayağı bir kişi abone olup 222.117'ye kadar çıktık. Yine ricamdır abonelikleri yapıştırın. Ben de göreve geçiyorum. Oh, rakibimiz süper abi. Yakın mesafe rakipler var. Onları şöyle güzel güzel öldüre öldüre ultimizi kasacağız. Valla görevleriniz arkadaşlar bu kadar çok insaflı geldi ya. Kolay olmuş diye söyleyebilirim. Bakalım bunu da başarabilecek miyim? Şöyle abi güzel bir ulti ile birlikte. Selamun aleyküm. Birinci kilimizi aldık. Yıldız oyunculuğu bize verirsin herhalde oyun ya. Şöyle abi birazcık daha vurmaya çalışacağım. Bu arada Dynamike biraz tehlikeli. Dynamike alabilir yıldız oyunculuğu. Çok da güvenmemek gerekiyor Surge'ümüze. Şöyle abi killeri milleri alalım. Hop, iki kili de bana say. Oğlum be, Edgar aldı killeri. Dur, tehlikeli şu anda. Şu an tehlikeli abi, hasar yapmam lazım. Allah. Dur lan dur, patlayacağız. Seviyemizi bastık değil mi? 2 seviyeyiz. Güzel. Güzel güzel güzel. Gene Dynamike killimi çaldı. Bunlar tehlikeli işler arkadaşlar. Dynamike yıldız oyuncu olabilir bu arada şu anda. Aha. Tamam neyse, maçı uzattık en azından. Tamam bunu aldım abi. Aha. Lan dur, maçı kaybetmeyelim. Maçı kaybedersek başkasına sayabilir. Hayır. Lan kim oldu yıldız oyuncu? Rakibe verecek bence. Ya eyvahlar olsun, Daga verdi abi, yıldız oyunculuk gitti. Çok saçma bir şekilde kaybettim. Arkadaşlar vallahi yaktınız beni. Yine bir görev kaybettim ve bu sefer arkadaşlar daha büyük maliyetli kostümler koyuyorum. Görmüş olduğunuz Frank, efendime söyleyeyim Ay Muhafızı Chester ve Mr. P'nin kostümleri arasından sizce hangisini alayım? Arkadaşlar şöyle bir anketimi hazırladım ve huzurlarınızda gönderiyorum. Umarım Frank'i seçmezler. Çok para harcıyorum çünkü. Arkadaşlar şimdi bir anket sonuçlarımıza hızlı bir şekilde bakalım. 31 kişi görmüş, oyunu kullanmış ve %52 beni şaşırtmadı. Tabii ki de Frank al diyor. Bat abi diyor. Neyse güzel kostüm diyelim. 100 elmasımızı bayılıp gelelim. Ve arkadaşlar şu an için 100 elmas daha bayılıyoruz. 730 elmas çekmiştim zaten bu videodan önce. Ve şu an için 100 elmas da buna gitti. Batış hikayemiz başlamış oldu. Frank'in şu ana kadarki bana göre en iyi kostümlerinden biri bu. O yüzden aldığıma çok üzüldüm mü? Evet üzüldüm, Allah kahretmesin. Çok pahalı anasını satayım. Ve arkadaşlar gelelim son görevimizin kostümlerine. Umarım ki başarırız çünkü eğer başaramazsak benim tahminim bana bu görmüş olduğunuz beyaz Kurt Leon'u aldıracaklar. Şıklar arasında Kurt Leon, işte bu özel teklifin üçünü de koyacağım. Üçünden herhangi biri gelse de en az 100 elmas gideceği için büyük sıkıntı. Umarım hiçbiri çıkmaz. Bakalım başarabilecek miyim görevi. Arkadaşlar son videomuzun yorumlarına çok fazla görev gelmemiş. O yüzden seçerken biraz zorlandım. Bu videomuzda bol bol yorum bekliyorum sizden görevlerimizi. Emir'den gelmiş görevimiz Miko ile tek hesaplaşmada 30 kere duvarların üzerinden atla, yapamazsan çarkı çevir demiş. Yani çok enteresan bir görev. Umarım ki başarırım diyorum ve hemen hızlıca maça giriyorum. Abi milletin aklına nasıl geliyor bu görevler? Gerçekten merak ediyorum. Arkadaşlar 30 kere zıplıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eğer kimse böyle bana yanaşmazsa abi çok rahat halledeceğiz gibi. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Arkadaşlar bunlar duvar sayılmıyor. Şimdi gider yoruma yazarsınız abi o değildi. 20, 21, 22. Oğlum alan geldi hadi lan. 23, 24, 25, 26. Hadi son 4 tane abi başarabiliriz. 27, 28, 29. Allah seni kahretmesin. Nasıl olur lan? <laughs> Ya abi ya. Açalım abi anketi. Yapacak bir şey yok. Aptallığımıza gitti. Başka bir şey değil. İşte benim batış hikayem. Yine bir görev kaybettim. Bugünkü videoyu izleyin kesinlikle. Nasıl batıyoruz. Ve arkadaşlar yine sizlere bir anketle sormam gerekiyor. Bu görmüş olduğunuz Grom, Bo ve Leon kostümleri arasında sizce hangisini almalı? Arkadaşlar bu şekilde anketimizi açıyorum. Bakalım ne olacak. Bu arada biz bu videoyu çekerken ilk anketimiz hatta 213 kişi şu anda katılım sağlamış. Daha fazla kişinin katılmasını isterdim elbet ki. O yüzden açıklama kısmına Instagram'ı bıraktım. Kesinlikle takip edin. Bu seriye 2000 like gelirse çünkü hızlı bir şekilde yenisini çekeceğim. Like'larınızı da atın. Bakalım beni nereye kadar batıracaksınız. Kardeşim ben zaten sonucu tahmin ediyordum. Leon'a tabii ki vereceksiniz. İnsafsızlar! %75'iniz Leon mu dedi? Alıyoruz o zaman. Hadi bakalım. Ben bu Leon'u alırken sizlere bir ricada tekrardan bulunmak istiyorum. Bugün dediğim gibi 18.00'da TikTok'ta canlı yayında olacağım. Süleyman Serin TikTok hesabını takip edin. Gelin oradaki yayınıma bir katılın abi. En azından birazcık neşem yerine gelsin diyorum. Çok para harcadık bu videoda. 150 elmas. Hazır mısınız? Bam! Ananı avradını seni, çok kötü be. Çok kötü be. Abi şimdi seç dedim. Neyse yapacak bir şey yok abi. Videomuzu da burada sonlandıralım artık. Battım batacağım kadar. En az var ya 2-3 binlik olduk şu anda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.